Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk'un evindeyim. Doruk Brawl Stars oynuyor. Bugün size Doruk'un Lego setini göstereceğim. Lego seti değil de Lego koleksiyonunu göstereceğim. Hemen kameramızı açalım.
Rozeli görmesin. Leon!
Evet. Doruk burada. Ben de buradayım.
Leon, Leon, Leon. Leon çıktı.
Ben de buradayım.
Harbi Leon çıktı. Dermişim Leon bende var ya.
Bakın. Burada Formula bir araçları var. Ee, bakın şimdi size bir şey size bir şey söyle, söyle, söyleyeceğim.
Ne? Bak göstereyim mi?
Evet.
Bunu arkadaşlar ee, geçen yaptım. Bu Alpine. Ee, yanındaki turuncu olan McLaren.
McLaren, bu da Mercedes.
Ee, bu arkadaşlar küçük F bir serisi. Ee, bu e, Haas'la aynı. Ben Haas'ta üç tane Legom var. Biri bu, biri bu ve biri bu. Bu Red Bull, bu da Alpine. Ee, bunun, bunların ikisi e, şey Go-Kart.
Hmm.
Bu Williams, bu da Haas, bu hastane aracı, bu polis motoru, bu da Haas, bu da yarış e, tırı.
E şimdi üste gelecek olursak burada Minecraft şeyi var.
Evet, Minecraft köşe var. Ee, burada Ender ejderhası var. Oyunu bitirdiğimizde çık, e, çıkan yer var. Burası, bu set tamamen farklı. Bu mürekkep balığı, bu lama, bu kaktüs. Burası da End City arkadaşlar. Ee, burada da bir tane itfaiye gemisi var. Burada e, kap, ay, kurbağa şeklinde ev var. Bu da geminin yardımcı gemisi. Burada tamamen itfaiye takımı. Böyle bir tane uçak var.
Hmm, şöyle uçağı göstereyim.
Ee, burada Nether yeri var. Burada e, şey, evet, Nether'dan böyle portal falan var.
Asıl bomba üst katta. Kapanmaya. Ve şimdi asıl bombaya geldik. Ben nasıl korkacağım lan bir de. Ve dın dın dın.
Evet, burada şeylerimi saklıyorum, kılavuzlarımı. Ee, bak şurada yer e, mağara evi var. Burada gemi var. Burada da pandalı Lego var. Burada da sakura ağaçlı e, yer var ve burada yetmiş bir santimlik gemimiz var.
Evet, buradan başlıyor böyle boydan boya.
Evet.
Buraya bir gemi, Antarktika gemisi.
Evet, burada onun dışında böyle yer daha var.
Burası açılıyor. Açayım mı?
Onu açar, açayım ben.
Ha, şey.
Burası böyle açılıyor arkadaşlar.
Buradan bot çıkıyor.
Buraya botu e, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben buraya koydum. Böyle kapanabiliyor.
Evet.
Burası da arkadaşlar e, şey balıkları avlaması için bu böyle bir şey.
Hı.
E, bunu böyle döndürdüğümüzde bunun bir tane bir yerde kancası olmalı.
Bir dakika, ben şimdi ee, bir şey deneyeceğim.
Hemen arkadaşlar şöyle.
Bakın.
Evet.
Ee, böyle kancayı tutarak denize salabiliyor. Ee, bunun yeri de böyle.
Ee, bu büyümüyor. Şu nasıl büyüyor? Tıklıyorum buna.
Bir dakika. Hmm, o bizden şey sıkıntılı herhalde.
Hmm.
Evet, burada bir tane böyle vincimiz var.
E arkadaşlar küçük görüyorsunuz, özür dileriz. De olmuyor.
Burada bir tane helikopter.
Evet.
Helikopter yerimiz var. Arkadaşlar ee, bombanın bombasını burada size göstermek istiyorum. Kamerayı buraya doğru.
Hmm.
Bakın helikopterimiz. Helikopterimizin yeri de burada. E, bu altındaki e, şeylerin, turuncu şeylerin olmasının sebebi arkadaşlar bunlar e, can simidi gibi denize inebildiği için.
Hmm.
Burayı kaldırınca da burada yatak gözüküyor arkadaşlar. Burası e, tamamen geminin alt kısmı. E, bu tarafta akvaryum var. Bu tarafta iki tane yatak var.
Bakın. Evet, böyle arkadaşlar. Ve şimdi Lego'dan başka bombaya geldik. Doruk'un PlayStation koleksiyonu.
Evet.
Bu üç müydü?
Evet.
Bu PlayStation.
Hayır hayır. Hayır. Bu bir arkadaşlar.
Bu bir.
Bu iki.
Bu iki.
Bu üç.
Üç.
Burada dört var. Burada benim Lego kılavuzlarım var.
Dört.
Çok görünmüyor.
Evet.
Ee, beş yok. beş Pro var şurada.
Evet, bu da PlayStation beş Pro.
İki tane kolumuz var. Kolları şarj etmek için bu var.
Evet.
Ve kulaklık var. İki tane de kol var.
Evet.
Bunun tanesi beş bin lira. Onu da söyleyeyim.
Oh. Ve Doruk'un babasının galiba.
Diğer Lego yerim. Mustafa atlatıyor musun? Ha?
Ve ve Doruk'un burada PlayStation oyunları var.
Evet.
Şunlar oyun mu?
Gladyatör var. Çocuk oyunu iki var. Onlar benim değil.
Evet.
Eskiden babam oynuyordu.
Evet.
Burada da arkadaşlar,
Burada kutuları falan var kulaklıkların.
evet burada e, şey çok önemli bir şey göstermek istiyorum. Bu benim teknik Legosundan yaptığım ilk teknik araba.
Çöp kamyonu.
E, burada da Legolarım var. Ama bu Legoların yanına çok Lego koymuyorum. E, mini figür çünkü artık almam yavaşladı. E, sadece şu alt katmanda mini figürler var. Burada kamp ile alakalı, burada işçilikle alakalı. Burada da tamamen rastgele, evet bağımsız.
Bağımsız. Ve Doruk'un Tesla'sını da göstereyim.
Cybertruck arkadaşlar o.
Evet.
Onun e, farları da yanıyor.
Evet. Bir de Cybertruck şeyi vardı.
Ee, ben açayım. Küçük aracı var.
Ha, küçük aracı. Şurada gösterelim.
A T V'si. Şöyle arkadaşlar. A T V'miz.
Evet. Cybertruck'ı da görelim.
Şunun bir tane bir artı pili olması gerekli. Ha, pili yok muydu onun?
Böyle Cybertruck'ta. Tamam.
Evet böyle. Bakın. Far, e,
Farları da yandı. Işığı kapatayım mı daha iyi?
olur kapatayım ben. Bakın. Böyle ışığı yanıyor.
Böyle şu anda Cybertruck'ın ışıkları.
Ee, ışığı açmak zorundayım.
Evet. Karanlık oluyor çünkü.
Kapatacağım. Hatta arkadaşlar e, bu sese geldiğimizde bunu böyle yaptığımızda hem farları yanıyor hem de buradan böyle ses çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Ve o da vlog gibi bir şey yaptık. Burada da e, kitaplar falan var.
Evet.
Burada bu lamba, bu lamba e, istediği renk olabiliyor.
Bu lamba arkadaşlar, evet bunun uygulaması var e, bu telefonda. Uygulamadan böyle onun renklerini ayarlayabiliyorsunuz.
E, bu, bu televizyonda da PlayStation oynuyoruz.
Evet, yüzden fazla renk oluşturabiliyorsunuz bu arada orada.
Evet.
Renk oluşturma da var, seçme de var.
Evet arkadaşlar, e, bu videoyu burada bitiriyorum. Brawl Stars videosu yarın gelecek. Hepinize abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.